Merhaba arkadaşlar, bugün Stick War 3'ün ikinci videosundayız. Arkadaşlar, etkileşimlerimiz çok düştü, bu yüzden videolar günde daha fazla gelecek. Onun dışında Teoman'ın kanal kapatma durumu geçti arkadaşlar. Kanalını devam ettirecek. Şu anda biz oyunumuza girelim. Multiplayer'da arkadaşlar. Ordumuz troll ordu. Bu şekilde bir ordu. Bir B planımız, bir de A planımız var. Çok iyi şeylerimiz var. Bakalım, girelim maçımıza. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Çöldeyiz. Biz bu taraftayız. Hemen ekonomik olarak başlayalım. Arkadaşlar, şu bastığım var ya, görüyorsunuz bu. Bu arkadaşlar öyle bir şey ki. Okçular, bu bizim B planımız arkadaşlar. Okçularımız öldüğü zaman yere tuzak bırakıyorlar ve okçularımızın canı yükseliyor. Hemen düşmanımıza troll şeylerini atalım. Hemen asker falan da basalım. Hadi kardeşim, koş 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 koş. Bir troll maske. Kardeşim bakın, benim sinirlerimi bozmayın. Arkadaşlar, bir de duvar aldık. Duvarımızı da dikebiliriz. Okçular için ateşli ok özelliğini de aldık. O da güzel. Okçu da basalım. Var ya, şu an mük durumdayız. Bomber'ımızı yollayabiliriz. Bomber'ımızı yollayalım. Bomberlar. Bomber, bomber, bomber giderken saldırıya geçmem gerektiğini düşünüyorum. Lan oğlum. Lan. Kaçın kaçın. Evet, biraz zorlanacak gibiyiz. An ortaya aldı. Biz arkadaşlar duvarımız var şu an cepte, o cepte de. Şuradan hemen Maroka'yı basalım. Tank yok bu destede çünkü bu deste full arkadaşlar troll bir deste. O yüzden çok fazla şeye odaklanmadım bu desteği yaparken defansa. O yüzden biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Vallahi 3 dakikamız olmuş da. Olsun, bu video biraz daha uzun olsun. Önceki kısaydı. Maroka'mız basılıyor. Okçularımızın sayısı artıyor.
Ben bir tanesini yollasam mı? Kardeşim bomber ha.
Attack.
Arkadaşlar böyle uy bu arkadaşlar mistik karakterler oynayacak. Full belli oldu orası. Arkadaşlar yani
En fazla 75 bin para bırakıyorlar.
arkadaşlar şu an Marokay'ımız da basıldı. Gitsek mi? Reap'leyelim abi. Reap'leyelim.
75 bin sınırı Maksimummuş.
Reap yapalım.
O ülke ne olacak? Onu hiç kimseye vermiyor.
Arkadaşlar şimdi bir Jeep özelliğinin ne işe yaradığını öğrendim. Onu kullanacağım. Ha, Jeep. Lan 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 lan. Lan oğlum şunu yap. Lan oğlum özelliğini kullan. Ya. Arkadaşlar burada şu anda her şey gelmiş. O kapı kopma animasyonu falan. Marokay'ımızın böyle canı azalması kötü oldu. Can yükselten bir şeyimiz yok. Şu anda saldıralım. Devi var, devi var ama olsun. <laughs> Gebertiriz oğlum seni. Oğlum şey falan basmış bir de. Neydi lan ismini unuttum. Neyse. Çok bir önemi yok. Arkadaşlar kusura bakmayın, biri aradı beni. Oğlum ne oluyor? Acayip kasıyor ya.
Even death is foretold.
Neyse. Şimdi bizim kılıççı basmamız lazım bol bol. Bol bol kılıççı ve sen gel bakayım bana. Seninle duvar yapacağız. Şu an bir savaş dönüyor. Okçularımızın canı azalmış. Şu duvarı yapalım da. Tamam. Şimdi ikincisini de basalım. Aa, o da bir şey. O da Maroka. Aynen o da Maroka'yı basmış. Ama bilmediği bir şey var. Bizim duvarımız var. Okçularımız ölürse bu arada tuzak bırakıyor. O da iyi. Hemen bir troll emojisi atalım. 6. dakikadayız. Arkadaşlar ben bu arada bu orduyu test ettim. Bana zafer de aldırdı. Ama işte bazı sıkıntıları var.
Bir de basabildiğim askerler sınırlı. O kötü. Bir saldırıya gidin lan. Durun durun durun. Tamam. Okçular saldırıya gidecek. Arada bir ses gidip geliyor ama bir şey olacağını zannetmem. Herif de buz oynuyor bu arada. Devi var, devi var. Şeyleri düşür, şeyleri. Neyse bizim daha çok okçumuz var ve Eclipsor'un canı daha az. Okçu kaybediyoruz biraz ama olsun. Hem oraya tuzak da kurmuş oluyoruz bir yandan. Kaçın. İki kişi kaldınız.
Forward.
Tamam, bir şey olmaz abi ya. Okçumuz var. Geliyor. Olsun, onun Eclipsor'larını mahvettik. Şu anda aynen arkadaşlar görüyor musunuz? Yani okçuların traplerine yakalandılar. Gelemiyorlar. Da okçuların tuzaklarına zombilere yakalanması biraz kötü oldu. Bunlar geçmeyecek mi? What? Oha! <laughs> Arkadaşlar sabaha kadar oynarım artık ben bu oyunu. Arkadaşlar bomber. Bomber. Bomb. Sayılarını biraz düşürelim. Ama abi yani. Bomber. Zaten ölecek bunlar. Sonrasında okçu fullleyelim.
Kızım. Neredesin? Sen ne yapıyorsun? Nereye? Deli misin?
Şu Boyers trapler hala orada olabilirler.
Sen de
Yok, gitmişler. Bir şey olmaz. O B planımız bakın arkadaşlar işe yarıyor ama birazcık kötü olmuş. Ben onu daha güzel zannediyordum. Da o kadar iyi değilmiş. Kaç dakikamız? 8 dakikamız oldu. Arkadaşlar ben biraz keseyim. Yalnız arkadaşlar bu devleri yükseltiyor. Benim buna fena bir atak basmam lazım. Şimdi sizin parlama zamanınız oğlum. Saldırın. Çok da bir işe yaramadı. Ne yapacağız oğlum? Okçular halleder inşallah.
Bir tanesi iniyor. Biri indi. Ne yapacağız? Kazanabiliriz herhalde. Değil mi? Duvar yıkıldı. Kaçın. Şimdi saldırın oğlum. Şimdi işte alabiliriz. Boyaz Trap'e yakalanmıştı. <laughs> Kendisi beni yenebileceğini zannediyor herhalde. Askerlerimiz ölüyor ama o da ölüyor. Onun bütün ordusu ölüyor hatta.
Man the fort.
Ama bizim de kaçmamız lazım.
Defend.
Bizim de ordumuz yerle yeksan oldu. Madenlerimiz de bitiyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Okçu basacağız abi de. Nasıl bu durumdan kurtulacağız? Burada siz hepiniz golda gidin. Okçu basacağız abi. Yapacak bir şey.
Forward. Hold here.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Öyle alırlar adamı işte.
Hold.
<laughs> Arkadaşlar bu kısımları keseceğim çünkü videomuz 15 dakikayı doldurmak üzere. Sonunda açacağım sadece. Abi bu herif nasıl bu kadar çok basıyor, delireceğim. Vallahi arkadaşlar bizim altın madenlerimiz bitiyor. Onlar bittiğinde kazanamamış olursak ne yapalım? Herif geliyor abi. Ha arkadaşlar. Burada bizi aldılar. Duvarımız yıkılınca abi şu Eclipsorlar bizi fena aldı. Yapacak bir şey yok. <laughs> Öldük. Belki buradan çeviririz diyeceğim de altınımız falan da çok çok oldu. Marokay falan da öldü. Herif abi full Eclipsor basa basa bizi yendi. Demek ki neymiş? Eclipsorlara karşı tank bir şey almak zorunluymuş. Böyle de troll destesinin zayıfını gördük. Mağlubiyet. Allah. Yenildik. Arkadaşlar ben sizi sıkmayacağım. Direkt yenildim kabul edeceğim. Evet. Kaybettiğimi kabul ettim. Arkadaşlar yakında güzel bir orduyla geri döneceğim. Bu sefer win'imi alacağım.
Ama o win'i alana kadar bekleyeceksiniz biraz. Clone Armies videosu gelecek yarın. Bir de söylediğim gibi arkadaşlar, artık videolarımız tak tak yağacak. Görüşmek üzere. Bye bye.